Merhaba arkadaşlar, ben Esin Salkım. Orijinal yayınları TYT AYT Soru Bankası'ndan yine üçgende açılar konusunda soru çözmeye son gazla devam. 9. soruda kalmıştık. 9. soruda ABC bir dik üçgen verilmiş. BA AC'ye dik, AE, BD ve DC birbirlerine eşit. AED 25, bizden EDC yani alfa açısını istemiş. Şimdi öncelikle şunu hatırlatalım. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün yarısına eşittir. Neydi bu? Muhteşem üçlü. Şimdi bu özellik gereği A'dan D'yi birleştirdim. Buradan bir muhteşem üçlü elde ettim. Gördüm ki AD ile AE birbirlerine eşit. Demek ki ADE açısı da buradan 25 derece. 25, 25, iki iç bir dış açıyı verdiği için 50 derece. AD DB'ye eşit. Demek ki B açı da buradan 50 derece çıktı. Şimdi 50, 50. Demek ki ADC açısının tamamı 100 derece. 25'e çıktık. Demek ki alfa açısı buradan 75 derece olarak karşımıza çıktı. Doğru yanıt E seçeneği. 10. soruda ABC bir ikizkenar üçgen. AB AB eşittir BC verilmiş. Pardon. Taban açılarını harflendirelim unutmadan. B, B açısı. Şimdi devam ediyorum. AH, HD'ye. AH, HD'ye. Şimdi AH, HD'ye eşit derken bir yükseklik ne zaman tabanı iki eş parçaya bölerdi? Bir üçgende. Yüksekliğin tabanını iki eş parçaya bölmesi demek, o üçgenin en az ikizkenar üçgen olması demek ve tepe açıları da aynı zamanda açıortaydır. Şimdi B ile D'yi bu koşulda birleştirdim. BD ile AD yine birbirlerine eşit. Demek ki taban açılar, buraya da B artı 10 diyelim şimdilik. Tepe açısı A ve A açıortay. A, H, B üçgeninde dik üçgen A artı B artı 10 eşittir 90. Demek ki A artı B kaç derece? 80. Şimdi soruyu okumaya devam edelim. A, B, C, D'ye paralel. A, B, C, D'ye paralel. Paralel doğrularda açıları daha önceki videomda size anlatmıştım. B ile B yani iç ve ters açılardan birbirlerine eşit. Şimdi 2A yine iç ters açılardan 2A olarak buraya geldi. 2A artı 2B. Bu arada BC ile BD birbirlerine eşit. Yani 2A eşittir 2B. İkiler sadeleşti. A ile B açıları birbirlerine neymiş? Eşitmiş. A artı B 80 derece bulmuştuk. Demek ki A 40, B de 40 derece. A artı B bu koşullarda 160. Tepe açısı 20 derece. A'yı da 40 bulmuştuk. X açısı 20 artı 40'tan 60 derece. Doğru cevap C seçeneği. Geldik 11. sorumuza. ABC bir üçgen. AE ve CE iç açı ortaylar. AE ve EC iç açı ortay. Şimdi bir üçgende herhangi iki köşeden açıortaylar kesişmişse üçüncü köşeden gelen mutlaka açıortaydır. Yani BE bir açıortaydır. Alfaya alfa paylaştım. A açısı 36, 36'dan 72 derece. C açısı 20, 20'den 40 derece. 72, 40, 112. 2 alfa, telefonumun şarjı bitiyor. 2 alfa eşittir 68, alfa eşittir 34 derece. Yani doğru yanıt B seçeneği olarak verilmiş. Telefonumu şarja taktım. Şimdi sorularımı çözmeye devam edebilirim. 14. sorumuza geldik. Bir ABC üçgeninde BDC 25, BDC 25, BD ve CD açıortay olmak üzere. BD ve CD açıortay olmak üzere. Hemen özelliği hatırlayalım. Yine bir üçgende bir dış açıortay ve bir iç açıortay kesişerek oluşan açı diğer A açısının neyiydi? Yarısı. Yarısı 25 ise demek ki A açısı kaç derece? 50 derece. Peki şimdi yine bir üçgende iki tane açıortay kesişmişse eğer üçüncü köşeden gelen ne olmak zorundaydı? Açıortay. Yani burası alfaysa burası da alfa. Doğru açı bir taraf 50, demek ki 2 alfa 130 derece. Alfa da buradan 65 derece. Doğru yanıt C seçeneği.
15. sorumuza geldik. ABCD bir dörtgen. Açıları kontrol edelim. ADB 64, BDC 52, ABD 66, DBC 48. Bu koşullarda CAD açısı alfa kaç derecedir demiş. Peki önce şöyle yapalım. BC'yi uzatalım. 66, 48 demek ki buraya 66 isteyecek 180 olabilmesi için. CD'yi uzatalım D'den. 64, 52 demek ki burası da 64. Şimdi dış açıortaylar kesişmiş gördüm. 64, 64, 66, 66. Ne demiştik? Bir üçgende herhangi iki köşeden açıortaylar kesişmişse üçüncü köşeden gelenin artık açıortay olduğunu bileceksiniz. İki eş parçaya böldüm. Peki şimdi madem bu bir açıortay, 52, 48, 100. Geriye 80'i kaç kaç paylaştım? 40 ve 40. Şimdi alfa açısı artık bulmak kolay. Taralı üçgende iç açıların ölçüleri toplamı 180 derece. 64, 52 daha 116, 40 da burada 156. Çıkalım 180'den 156'yı. 4, 2. Demek ki alfa açısı kaç dereceymiş? 24 dereceymiş. Doğru yanıt B seçeneği. 16. sorumuzda. Bu da çok hoş, yeni nesil güzel bir soru. 80 verilmiş. 80 ile 100 arası kaç derecedir? 20. 100 ile 120 arası yine 20 derece. Şimdi diğer iletkiyi okuyalım. 65, 65 ile 90 arası 25. 90 ile 115 arası yine 25 derece. Şunu görebiliyorum. <clears throat> ABC üçgeninde BE açıortay ve EC açıortay. İki açıortay kesişmişse üçüncü köşeden gelen AE ne olmak zorundaydı? Açıortay olmak zorundaydı. Şimdi 20, 20, 40, 25, 25, 50 demek ki A tepe açısı kaç derece? 90. Şimdi bu bir dik üçgen. Peki şöyle verilenlere bakalım. BD DC'ye eşit. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün neydi? Yarısı. Ki buna da muhteşem üçlü demiştik. 20, 20, 40. Burası da 40.
AE bir açıortaydı. 90'ı 45 45 paylaşır. Alfa artı 40 45. Demek ki alfaya 5 derece kalır. O da bize A seçeneğinde verilmiş. Şimdi 17. soru yine ÖSYM'nin çok sevdiği sorulardan birisi. Hikayesini size veriyor, çizimini siz yapıyorsunuz. Şimdi aşama aşama <clears throat> bu çizime bakalım. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Düzlemde bir ABC üçgeni çiziniz. Çizelim. A, B, C. H, BC doğru parçasının elemanı. BC doğru parçasına ait AH yüksekliğini çiziniz. AH yüksekliğini de çizdim. E elemanıdır. AC olacak şekilde E noktasını belirledim. BE doğru parçası. BE doğru parçasını da çizdim. Şimdi BE doğru parçasıyla AH'ın kesişimleri F noktasıymış. AE EF'ye eşitmiş. Bunları da yazdım. EBC, EBC açısı alfa. ACB, ACB <clears throat> beta. Şimdi bunları da yerleştirdikten sonra soruda alfa ve beta arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. AHB. Şimdi 90 derece dik üçgen, C beta verilmiş. A açısı buradan 90 eksi beta. Şimdi AE ile EF birbirlerine eşitti. Demek ki F açısı da 90 eksi beta. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 dereceydi. E açısına buradan kaç beta kaldı? 2 beta. Şimdi bir üçgende, şu taralı üçgende 2 iç 1 dış. Yani 2 beta eşittir alfa artı beta. Beta'yı buraya alalım. Beta ile alfa birbirlerine ne çıktı? Eşit. Doğru yanıt A seçeneği. Gelelim diğer sorumuza. Ve son örneğimiz. ABC üçgeni, BAC açısı 108. ABC üçgeni biçimindeki bir karton AB DC'ye eşit. AB çizelim. DC birbirlerine eşit verilmiş.
Belirtilen yönlerde içe doğru katlanarak B ve C köşeleri BC üzerindeki gibi bir F noktasında birleştiriliyor. Bakalım birleştirildikleri üçgene. Şimdi buradan katlanmış C F'ye gelmiş. Bu kenar buraya yapışmış. Başlangıçta zaten bu kenarla AB birbirlerine eşitti. Şimdi B'yi de F'ye yapıştırdığımızda AB de AF'ye eşit. İki eş parçaya böldü. 90 aynı zamanda açıortay. C F'ye katladığımda yine iki eş parçaya böldü. Yine 90. Peki şöyle yapalım. Şimdi harflendirdiğimde A, A, B, B. Tepe açısı 108 dereceydi. A ve B'nin toplamlarına kaç derece kaldı 180 olması için? 72 derece. Şimdi buradan bunu kullanalım. A artı B 72 ise yine bu açı kaç derece? 108. AF, FD birbirlerine eşit. Taban açılar 72'yi 36 ve 36 paylaştık. Şimdi sorulan soru ABC açısı. Şimdi 36 A artı B 72. Şimdi buradan A açısı birbirlerine madem ikizkenar 18, 18. Eğer A'yı 18 bulduysam 72'den çıkarıp B'yi buldum. Demek ki B 72'den 18 çıktı. 4, 5. Demek ki B açısı 54 derece. Bizden de A, B, C açısı yani B demiştik açımıza. Doğru yanıt D seçeneği. Evet arkadaşlar, üçgende açıların sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Lütfen anlattığımız konularla ilgili orijinal yayınları TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nı lütfen edinin ve buradaki örnek çözümlerinize soru bankasından devam edin. Bir sonraki görüşmeye kadar hoşça kalın.